Herkese EBOF Medya kanalından merhaba arkadaşlar. Bugün bu bizim büyük ihtimal son EBOF Medya'nın son videosu. Bu video duyanlar için video ya, kanal artık bu 3 tane kanalımız olacak. Bu videoda ya isimleri söyleyeceğim. Bu şu anki EBOF Medya, EBOF Vlog olacak. Bütün vloglarımız bu kanal EBOF Medya'da olacak ama artık ismi değişecek yani. İsmi EBOF Medya, EBOF pardon EBOF Medya değil. EBOF Vlog. Bundan iki diğer kanalımız oyun kanalımız olacak. Bugün video gelecek. İsmi de onda hepsi EBOF'la başlıyor. EBOF Oyun. Oyun kanalı EBOF Oyun. Ondan sonra bir de dışarıda işte insanlara şakalar, challenge'lar, challenge şaka videolarımız. Neydi ismi? EBOF Şaka diye, EBOF Şaka diye geçecek. Bu arada işte bazı sorular geldi mi gelmedi. O yüzden o büyük ihtimal iptal olacak ama oyun videosu koyduktan sonra onlar bu duyuruyu tekrar yapacağız. Belki duyuru için ayrı bir kanal yazar mıyız, yazmayız. İşte böylelikle gidecek, bitecek. Oyun kanalımız çok güzel olacak. Şaka kanalımız çok güzel olacak. Vlog da zaten gelecek. İyi eğlenceler. Buraya abone olsanız aslında olur. Neyse boş ver. İyi eğlenceler.